Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın on birinci sınıflar için yayınlamış olduğu örnek sınav sorularını hep birlikte çözeceğiz. Sınavlarla ilgili bütün dokümanlar kanalın katıl kısmındadır. Katıl kısmına üye olarak istediğiniz dokümana ulaşabilirsiniz. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek alıştırmalar, testler ve denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa birinci soruyu çözmeye başlıyoruz. Tom hakkında bir metin okuyup soruları cevaplayacağız. Read the text below and answer the questions. Verilen metni okuyup soruları cevaplayın. Tom was a successful swimmer. He spent most of the time receiving intensive training, leaving him with little time to be with his friends. Despite his success in competitions, he always felt lonely and unhappy because he missed having fun with his friends. Tom realized he needed to make time for sports and other activities with his friends. He started spending more time with them. Then he has achieved a balance between his personal and professional life. Now he is happier than he was before. Verilen metni okuduk. Metin Tom'dan bahsediyor. Tom başarılı bir yüzücüydü. Zamanının çoğunu yoğun bir eğitim alarak geçiriyordu ve arkadaşlarıyla birlikte olmak için çok az zamanı kalıyordu. Yarışmalardaki başarısına rağmen arkadaşlarıyla eğlenmeyi özlediği için kendini hep yalnız ve mutsuz hissediyordu. Tom, arkadaşlarıyla spor ve diğer aktivitelere zaman ayırması gerektiğini fark etti. Onlarla daha fazla zaman geçirmeye başladı ve kişisel hayatı ile profesyonel hayatı arasında denge kurmayı başardı. Şimdi eskisinden daha mutlu. Metni okuduğumuza göre soruları cevaplayabiliriz. Birinci soru, Why didn't Tom have time to spend with his friends? Tom'un neden arkadaşlarıyla geçirecek zamanı yoktu? Çok yoğun bir şekilde antrenman yaptığı için arkadaşlarına vakit ayıramıyordu. Buraya because he trained so much yazabilirsiniz. Ya da paragraftaki cümleyi direkt kullanabilirsiniz. He spent most of his time receiving intensive training. İkinci soru. What was the key to happiness for Tom? Tom için mutluluğun anahtarı neydi? Tom için mutluluğun anahtarı iki hayatını da dengede tutmaktaydı. Bu da metnin sonlarında bulunan bir ifadedir. A balance between his personal and professional life. Son soruda how did Tom feel after competitions? Tom yarışmalardan sonra nasıl hissediyordu? Yarışmalardan sonra yalnız ve mutsuz hissediyordu. He always felt lonely and unhappy.
İkinci soru Akdamar Adası ile ilgili bir metin. Bu metni okuyup soruyu cevaplandıracağız. Akdamar Island. The island is situated in Lake Van in Eastern Anatolia, Turkey. It is a popular tourist destination, attracting lots of visitors interested in history, architecture, and cultural heritage. The island is particularly renowned for the Akdamar Church. The church stands on a plateau, offering panoramic views of Lake Van and the surrounding mountains. Akdamar Island is accessible by boat from the town of Gevaş on the shores of Lake Van. Akdamar Adası ile ilgili bir metin okuduk. Bu metin Akdamar Adası'ndan bahsediyor. Ada, Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesindeki Van Gölü'nde yer almaktadır. Tarih, mimari ve kültürel mirasa ilgi duyan birçok ziyaretçinin ilgisini çeken popüler bir turizm merkezidir. Ada özellikle Akdamar Kilisesi ile ünlüdür. Kilise, Van Gölü'nün ve çevresindeki dağların panoramik manzarasını sunan bir plato üzerinde yer almaktadır. Akdamar Adası'na Van Gölü kıyısındaki Gevaş ilçesinden tekneyle ulaşılıyor. Metni okuduk. Şimdi verilen soruları cevaplayalım. Birinci soru, what does the underlined word it refer to? Altı çizili olan it kelimesi neyi temsil ediyor? Bahsedilen yer Akdamar Adası'dır. It kelimesi burada Akdamar Adası'nı temsil ediyor. İkinci soru, how can people reach the island? İnsanlar adaya nasıl ulaşabilir? Gevaş ilçesinden bir botla ulaşabilirler. Kısacası by boat diyebiliriz ya da they can go to the island by boat diyebilirsiniz. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Bu soruya kendi düşünceleriniz ve fikirlerinizden yola çıkarak cevap vereceksiniz. Türkiye'de gezilmesini tavsiye ettiğiniz bir yeri düşünün. Bu yer hakkında bir blog yazısı yazacaksınız. Bu blog yazısının içeriğinde şunlar olmalı. Bu yerin ismi, nerede bulunduğu, gezilecek yerleri, tesisleri, boş zaman aktiviteleri ve yerel yiyecekleri. Ayrıca bu yer hakkındaki düşüncelerinizi, duygularınızı ve tavsiyelerinizi de eklemeniz gerekiyor. Son olarak bu yeri neden seçtiğinizi de bildirin. Ben kendimce Kapadokya hakkında bir blog yazısı yazdım. Hi everyone, merhaba. I want to tell you about a great place in Turkey, Cappadocia. It's in the middle of the country. Cappadocia has cool rock formation called fairy chimneys and beautiful valleys like Rose Valley. You can visit the Göreme Open Air Museum with old rock churches and take a hot air balloon ride for amazing views. There are underground cities like Derinkuyu to explore. Cappadocia has cave hotels and restaurants with local foods like testi kebabı and gözleme. I love Cappadocia because it is magical and has a mix of nature, adventure and history. I recommend visiting, staying in a cave hotel and taking a hot air balloon ride. You won't be disappointed.
Kapadokya hakkında yazdığım bu blog yazısında şunları anlatıyorum. Sizlere Türkiye'deki harika bir yerden bahsetmek istiyorum. Kapadokya, ülkenin ortasında bulunur. Kapadokya'da peri bacaları adı verilen sert kayalardan oluşmuş oluşumlar vardır ve Gül Vadisi gibi güzel vadiler bulunmaktadır. Eski kaya kiliselerinin bulunduğu Göreme Açık Hava Müzesi ziyaret edilebilir ve muhteşem manzaralar için sıcak hava balonuna binebilirsiniz. Derinkuyu gibi keşfedilecek yeraltı şehirleri var. Kapadokya'da mağara otelleri, testi kebabı ve gözleme gibi yöresel yemeklerin bulunduğu restoranlar var. Kapadokya'yı seviyorum çünkü o büyülü, doğa, macera ve tarihin karışımının sunulduğu bir yer. Ziyaret etmenizi, bir mağara otelde kalmanızı ve sıcak hava balonuna binmenizi öneririm. Hayal kırıklığı yaşamayacaksınız. Siz de benim yazdığım gibi kendi düşüncelerinizden yola çıkarak ziyaret edilecek bir yeri anlatabilirsiniz. Anlatırken verilen kuralları da eklemeyi ihmal etmeyin. Şimdiki soruda karışık olarak bir metin verilmiş. Bu metni düzenli bir hale getireceğiz. Cümlelere şöyle bir göz atın. Sizce ilk cümle hangisi olabilir? Metnin ilk anlamlı cümlesi ikinci sıradadır. Emily loves trying new things, especially extreme sports, since she was a kid. She decided to rock climbing because it looked exciting and challenging. Emily çocukluğundan beri yeni şeyler denemeyi, özellikle de ekstrem sporları seviyor. Heyecan verici ve zorlu gördüğü için kaya tırmanışını denemeye karar verdi. Bundan sonraki cümle hangisi olabilir? Bir anlam olarak bütünlük sağlaması için ikinci cümle en aşağıdadır. Before climbing, Emily checked her equipment carefully. She wanted to make sure everything was safe and ready. Emily tırmanmadan önce ekipmanını dikkatlice kontrol etti. Her şeyin güvende ve hazır olduğundan emin olmak istiyordu. Bir sonraki cümle ilk cümledir. Climbing required focus and determination, but Emily enjoyed the challenge. While climbing, she felt more confident with each step. Tırmanmak, odaklanma ve kararlılık gerektiriyordu. Ama Emily bu mücadeleden keyif alıyordu. Tırmanırken her adımda kendine daha çok güveniyordu. Son cümle ise üçüncü sıradadır. When Emily reached the top, she was proud of herself. The view from the summit was impressive. Emily zirveye ulaştığında kendisiyle gurur duydu. Zirveden görülen manzara etkileyiciydi. Karışık verilen metni bu şekilde sıraladık. O halde bir sonraki soruya geçebiliriz. Sıradaki soru geliyor.
Şimdiki soruda El-Biruni hakkında bir metin okuyup soruları cevaplayacağız. Birlikte metni okuyoruz. El-Biruni was born in nineteen seventy-three in Uzbekistan. He received education in science from Ebu Nasr Mansur, a renowned mathematician and astronomer. Al-Biruni lived in India between ten seventeen and ten thirty and wrote his famous book Kitab ul-Tahqiq Malil Hind. Influenced by Greek philosophers, he started scientific studies at seventeen and made significant discoveries in astronomy. Al-Biruni's works inspired lots of scientists like Copernicus, Galileo, Newton, and Torricelli. He passed away at seventy-five years old. Verilen metni okuduk. Metin, El-Biruni'den bahsediyor. El-Biruni dokuz yüz yetmiş üç yılında Özbekistan'da doğdu. Ünlü matematikçi ve astronom Ebu Nasr Mansur'dan bilim eğitimi aldı. El-Biruni bin on yedi ve bin otuz yılları arasında Hindistan'da yaşadı ve ünlü kitabı Kitab-ı Tahkik Malil Hindi yazdı. Yunan filozoflarından etkilenerek on yedi yaşında bilimsel çalışmalara başladı ve astronomi alanında önemli keşiflere imza attı. El-Biruni'nin çalışmaları Kopernik, Galileo, Newton ve Torricelli gibi birçok bilim adamına ilham kaynağı olmuştur. yetmiş beş yaşında vefat etti. Verilen metni okuduk. Şimdi soruları cevaplayacağız. Who was Al-Biruni's teacher? Al-Biruni'nin öğretmeni kimdir? Öğretmeni Ebu Nasr Mansur diye birisidir. Ya da Ebu Nasr Mansur was his teacher da diyebilirsiniz. Bilimsel çalışmalara başladığında Al-Biruni kaç yaşındaydı? Bilimsel çalışmalara başladığında on yedi yaşındaydı. He was seventeen when he started scientific studies. Al-Biruni hangi alanda çalışmalarını sürdürdü? O matematik ve astronomi alanında çalıştı. He studied in mathematics and astronomy diyebilirsiniz. Bu metni de okuyup soruları cevapladık. O halde sıradaki soru geliyor. Şimdiki soru size sorulmuş sorulardan bir tanesi. Birlikte bir şikayet mektubu yazacağız. Arkadaşınızın doğum günü için internetten hediye siparişi verdiniz ve ekspres teslimat seçeneğini seçtiniz. Ancak arkadaşınız hediyeyi henüz almadı. Bunu sormak için şirketin müşteri hizmetlerini aradınız, size net bir sebep belirtmediler. Firmaya şikayet mektubu yazmaya karar verdiniz. Şikayet mektubunu yazacağız ama dikkat etmemiz gereken şeyler var. Opening remark, açılış cümlesi demektir. Dear Sir ya da Dear Madam gibi ifadeler kullanacaksınız. Introduction, yazma sebebiniz. Main body, şikayetin ayrıntıları. Conclusion, kapanış, ayrıca kapanışı belirten bir kelime yazacağız.
Ben şikayet mektubumu şu şekilde oluşturdum. Dear Sir or Madam, I am writing to complain about an order I made online for my friend's birthday. I choose express delivery, but my friend has not received the gift yet. I called customer service, but they couldn't tell me why it is delayed. I am very disappointed because I paid extra for express delivery to make sure the gift arrived on time. Please check what happened and let me know. I also want a refund for the express delivery fee and for the gift to be delivered as soon as possible. Sincerely, Jasmine. Merhaba sevgili beyefendi ya da hanımefendi. Arkadaşımın doğum günü için internetten verdiğim siparişten şikayetçi olmak için yazıyorum. Ekspres teslimatı seçtim ama arkadaşım hediyeyi henüz almadı. Müşteri hizmetlerini aradım ama neden geciktiğini söylemediler. Çok hayal kırıklığına uğradım çünkü hediyenin zamanında ulaştığından emin olmak için ekspres teslimat için ekstra para ödedim. Lütfen ne olduğunu kontrol edin ve bana bildirin. Ayrıca ekspres teslimat ücretinin iadesini ve hediyenin en kısa sürede teslim edilmesini talep ediyorum. Saygılarımla Jasmine. Siz de benim yaptığım gibi kendi cümlelerinizi oluşturarak bir şikayet mektubu yazabilirsiniz. Şimdiki soruda ekstrem sporlar hakkında karışık verilmiş bir metin var. Bu metni düzenleyeceğiz. Cümlelere şöyle bir göz atın. Sizce ilk cümle hangisi olabilir? Ekstrem sporlardan bahseden bu metnin ilk cümlesi sondan ikincidir. Some people argue that extreme sports should be banned. Bazıları ekstrem sporların yasaklanması gerektiğini savunuyor. Bundan sonraki cümle ikinci sıradadır. However, the freedom of choice cannot be restricted. Ancak seçme özgürlüğü kısıtlanamaz. Takip eden cümle yani üçüncü cümle ise en baştadır. The best thing to do is to provide a license for these sports. Yapılacak en iyi şey bu sporlara lisans vermektir. Daha sonraki cümle lisansla ilgili bir şey olmalı. O da ortadaki cümledir. Extreme sports lovers must complete training and obtain this license. Ekstrem spor tutkunları eğitimlerini tamamlayıp bu lisansı alması gerekiyor. Ve en sondaki cümle metnin sonudur. Böylece fatal injuries and death can be prevented. Ölümcül yaralanmalar ve ölümlerin önüne geçilebilir. Verilen metni bu şekilde sıraladık. Bu kolay bir soruydu. Eminim birçoğunuz doğru yaptınız. O halde son soru geliyor. Son soruda kendi düşüncelerinizden yola çıkarak bir metin yazacaksınız. Bir arkadaşınızın kişisel özelliklerini anlatan en az beş cümleden oluşan ve gerekçelerini belirten bir metin yazın. Ben herhangi birini seçip onun kişisel özelliklerini ve bunu neden seçtiğime dair açıklamalar yaptım. My friend Alex is very kind.
He always helps others with their homework and shares his lunch. Alex is also very funny. He tells jokes that make everyone laugh. He is hardworking because he studies a lot and gets good grades. Alex is honest and he always tells the truth. Lastly, he is very friendly and makes new students feel welcome. Arkadaşım Alex çok naziktir. Her zaman başkalarına ödevlerinde yardım eder ve öğle yemeğini paylaşır. Alex çok komiktir. Herkesi güldürecek espriler yapar. Çalışkandır çünkü çok çalışır ve iyi notlar alır. Alex dürüsttür. Her zaman doğruyu söyler. Son olarak çok arkadaş canlısıdır ve yeni öğrencilerin kendilerini iyi hissetmelerini sağlar. Siz de herhangi bir arkadaşınızı seçerek benim yaptığım gibi onun kişisel özelliklerini anlatabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlara hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirip kullanmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden başarılar.